Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün stüdyoda konuğumuz Merkez Bankası eski Başekonomisti Profesör Hakan Kara. Hakan Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Sinan Bey, teşekkür ederim. İyiyim.
Bu sefer stüdyomuzda ağırlıyoruz sizi. İsterseniz öncelikle genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Ekonomik programa dair çok fazla değerlendirme, çok fazla analiz yapılıyor son dönemde. Maliye bacağı biraz zayıf kalıyor, para politikası üzerine yıkılmış gibi değerlendirmeler de yapılıyor. Siz para politikasını çok iyi bilen hem bir akademisyen hem de eski baş ekonomistsiniz. Bu ekonomik programı genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonrasında daha detaylara gireriz.
Yani bu ekonomik program mı demek lazım yoksa bir makro finansal yani politikalar bütünü demek lazım galiba. Çünkü tam bir kapsamlı bir program olduğunu söyleyemeyiz ortada. Fakat bayağı bir makro politikalarda değişiklik var. Yani para politikası, maliye politikası, işte kredi politikası, KKM'den çıkış. Yani bütün bunlar bir bütün olarak enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Bir taraftan da dış açığı azaltmaya çalışıyor. Yani belli kırılganlıkları, geçmişte biriken dengesizlikleri azaltmaya çalışan bir program aslında. O açıdan baktığınız zaman dengesizlikleri azaltma perspektifinden bakınca aslında program ilk sonuçlarını vermeye başladı. Yani enflasyonda en kötü geride kaldı. Onu söyleyebiliyoruz. Dış denge tarafı en başarılı tarafı. Dış açık kapanıyor. Yani bu yıl neredeyse cari açık 15-16 milyar dolarlara kadar düşecek. Yani bu Türkiye için çok rahat finanse edilebilir bir miktar. İşte Merkez Bankası rezervi tarafı zaten malum. Orada en azından net pozisyon pozitife geçti. KKM'den belli bir çıkış sağlandı. İşte kredi yavaşlaması sağlanıyor, ekonomi dengeleniyor. Talepte de bir miktar yavaşlama görmeye başladık. Yani küresel tarafta biraz yardım edince enflasyon dinamikleri artık yavaş yavaş iyileşiyor. Yani bu taraftan bakınca aslında programın belli sonuçlarını, meyvelerini almaya başladığımız bir döneme giriyoruz. Ama tabii burada neresi geliştirilebilir diye sorarsanız maliye politikası tarafının hani biraz daha kısıtlayıcı olmasında fayda var. Çünkü Merkez Bankası'na çok fazla iş düşüyor. Yani maliye politikası tamam, bütçe dengesi belli bir yere doğru gidiyor ama yine de böyle bir dönemde yani maliye politikasının en azından tasarruflar tarafında, yani kamu tasarrufları anlamında daha fazla destek vermesi aslında enflasyonla mücadeleyi kolaylaştırıp faiz indirimlerini de öne doğru çekebilirdi. Fakat o tam olmadığı için Merkez Bankası da faiz indirmekte zorlanıyor. Yani bir de maliye politikasının bileşimi çok önemli. Yani biz genelde ülke olarak maliye politikasını şöyle anlıyoruz. Bütçe açığı düşüyorsa tamam, çok iyidir. İşte bütçe açığı düşüyorsa Merkez Bankası'na destek veriyordur maliye politikası diye. Tam öyle olmuyor. Çünkü bütçe açığını nasıl düşürdüğünüz de çok önemli. Yani biz de son 1,5 yıla baktığımız zaman Daha çok dolaylı vergiler artırılarak bütçe dengesi sağlanmaya başladı. Yani gelir tarafından bir şeyler yapılmaya çalışıldı. Kamunun yönetilen fiyatları, yönlendirdiği fiyatlar artırıldı. Yani bu yolla bütçe dengesi iyileştirildi. Ama bu da enflasyonist oldu. Dolayısıyla enflasyonist olmayan bir bütçe açığı ortaya çıkarmak için öncelikle tasarrufları artırmak gerekiyordu kamuda. Programın o bacağı biraz eksik kaldı. Yani o tarafı eğer yerine biraz daha böyle kamuda tasarruf belirgin bir şekilde artsaydı toplumsal yani toplum daha fazla sahiplenecekti bu programı. O zaman da başarılı olma şansı daha fazla artacaktı. Bir de tabii ekonomi yönetiminin kendi elinde olmayan bir şey var. Yani teknokratların elinde olmayan bir belirsizlik var. Son 5 senede 5 Merkez Bankası Başkanı değişti, 4 Maliye Bakanı değişti, 6 tüik Başkanı değişti. Şimdi böyle bir dönemden çıktığınız zaman ne yaparsanız yapın o güven ve kredibilite kazanımı hızlı olmuyor. Yani yavaş yavaş gerçekleşiyor. Onun yavaş gerçekleşmesi de bu sefer enflasyonla mücadeleyi daha maliyetli bir hale getiriyor. Daha maliyetli hale gelince de bu defa toplumsal ve siyasi desteğinde azalma riski ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu tarafta, yani bu bacakta, yani kurumsal iyileştirme tarafında, biraz daha yapısal reformlarla destekleme tarafında program daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum.
Programın şu anda çizdiğiniz çerçevesine bakacak olursak bugün itibariyle işte enflasyonda bir geri çekilmeden söz ettiniz. En kötünün geride kaldığını söylediniz. Peki hedefler tutabilecek mi? Yoksa enflasyon izlenen politikanın, özellikle para politikası tarafında izlenen politikaların bir sonucu olarak belli bir noktaya kadar gidip burada eğer ki program düzeltilmezse bir patinaj sürecine mi gireceğiz? Siz nasıl görüyorsunuz?
Bunun yanıtı iktisadi olarak vermek zor. Çünkü siyasi tarafı da işin içine giriyor. Yani şöyle düşünelim, kısa vadede az çok belli bir öngörülebilirlik var. Bu politikalar eğer uygulanabilirse görebiliyoruz ki enflasyon düşecek. Hani genel enflasyon rakamına inanın inanmayın ama her ölçüme göre enflasyon düşecek. Şu anda zaten başladı düşüş ve aylık bazda enflasyon eğilimleri işte belki %1,5-2 civarına düşecek. Dolayısıyla bir dezenflasyonist sürece doğru giriyoruz. Sorun bunun ne kadar devam edebileceği üzerine. Onu kimse bilmiyor tabii. Yani çünkü diyelim ki mevcut ekonomi yönetimi devam etti. Umarım yani başladıkları işi bitirebilirler. Çünkü süreklilik ve sabır çok önemli bu işte. O tarafta hala soru işaretleri var. Mesela 2025 yılının sonunda diyelim ki bir sonraki seçim döngüsü başladı artık. Hani bir sonraki seçim için hazırlık başladı. Şimdi öyle bir durumda enflasyonla mücadele devam edebilecek mi? Çok zor. Yani baktığınız zaman. Çünkü toplum yani enflasyona karşı aşırı da duyarlı değil zaten. Çok yüksek enflasyonla yaşamış bir ülkeyiz ve yani %20 civarında bir enflasyon, %30 civarında bir enflasyon çok büyük tepki almıyor ülkede. Öyle olunca da politikacıların da bu enflasyonu daha düşük düzeylere indirme motivasyonları çok olmuyor. Yani baktığınız zaman.
O yüzden belli bir süre sonra, yani enflasyon belki 20 ile 30 arasında bir yere indikten sonra bu defa daha da aşağı indirmek için ödünleşim dediğimiz, yani enflasyonla büyüme arasındaki o tercih daha da ön plana çıktığı anda yeniden bir büyüme ve tercihi kullanılabilir. Yani geçmiş, en azından geçmişte yaşadıklarımız bunu gösteriyor. Dolayısıyla yani kısa vadede evet enflasyon düşecek. Hedeflere ulaşamasak bile belki onların bir tık üzerinde bir yerde. Yani 2025 yılının ortalarında belki enflasyon 30'ların altına doğru düşebilir. Çünkü küresel konjonktür de bize şu anda yardımcı oluyor bu konuda. Talep de düştü. Enflasyonu etkileyen birçok faktör geride kaldı. Öyle baktığınız zaman yani artık bundan sonra bence enflasyonun bir alt platoya inmesi, yani aylık bazda o Merkez Bankası'nın hani hep vurguladığı mevsimsellikten arındırılmış aylık enflasyon verilerinin bundan sonra bir %1,5'lara doğru, ikilerin altına doğru inmesini bekleriz. Bu da eğilim olarak bizi %20'lerle 30'lar arasında bir yere götürür. Ama ondan sonrasını görmek şu anda daha zor.
Yanıtınızın içerisinde biraz değindiniz. Tabii enflasyon ne olacak önümüzdeki süreçte, özellikle 2025'in ikinci yarısında diye değerlendirdiğimizde ekonomi yönetiminin ve iktidarın bir bütün olarak izleyeceği politikaların işte seçim takviminde etkisi olacak. Orada da bir diğer önemli unsur tüm bunların belirleyicisi olarak büyüme var. Mevcut durumda büyümede bir yavaşlamaya girdiğimizi görüyoruz, hepimiz hissediyoruz zaten. Sert bir iniş bekler misiniz? Bu durumun ne kadar devam etmesini beklersiniz? Tabii bunu sorarken OVP hedefleri de açıklandı. Ona ilişkili olarak da sorayım. Siz oradaki hem büyüme hem enflasyon dengesini nasıl gördünüz?
Yani OVP tabii siyasi bir metin. Yani onu çok ne kadar kişi dikkate alıyor ondan emin değilim. Çünkü her sene zaten OVP büyümeyi %4'ün altında pek vermiyor. Onun daha çok bir sinyal niteliği var. O yüzden maalesef OVP'de enflasyon ve büyüme rakamları birbiriyle çok uyumlu olmuyor. Yine öyle oldu. Yani %4 büyümeyle %17,5 enflasyona gitmek çok zor. Ha, nasıl gidilebilir? Çok çok gerçekten iyi bir küresel arka plan ortaya çıkabilir. Yani çok şanslı olursak olabilir. Ama o yani en iyi senaryoda olabilecek bir şey. Ve ekonomi yönetimleri planlarını en iyi senaryoya göre de bence yapmamaları gerekir. Yani bir iktisat politikası uyguluyorsanız riskli durumlara karşı da tedbir alarak bunu yapmak lazım. Her zaman yani en iyi arka planın en iyi şekilde gideceği duruma göre. Ama OVP'ler maalesef öyle oluyor. Öyle olunca da bu defa yani takip edilebilirliği azalıyor ve beklentileri yönetme gücü de azalıyor. Yani mevcut OVP'deki makro çerçevede biraz öyle görünüyor. Ama ben hani gerek Maliye Bakanı'nın gerekse Merkez Bankası'nın daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Yani bu enflasyonu düşürmek için büyümenin biraz daha yavaşlaması gerektiğini farkında ekonomi yönetimi bana göre. Zaten Merkez Bankası'nın projeksiyonlarına bakarsanız onların zaten ima ettiği büyüme de 2025 yılı için %2 civarında, belki daha da altında bir büyüme.
Bence de yani büyümenin bu enflasyonu gerçekten belirgin düşürmek istiyorsak önümüzdeki sene yani %2 civarında bir büyüme olması gerekiyor. Oraya doğru gidiyor muyuz diye bakarsak henüz değil. Yani büyümede bir yavaşlama var ama çok sert bir yavaşlama ben görmüyorum. Yani daha bugün işte dün veriler açıklandı değil mi? Perakende satış endeksine bakıyorsunuz, işte cirolara bakıyorsunuz. Tamam, belli bir ivme kaybı var. Fakat böyle çok sert de bir şey henüz yok. Ben önümüzdeki dönemde de çok sert bir iniş beklemiyorum yani ekonomide. Çünkü büyüme kaygısı hala, yani orta vadeli programa baktığınızda, siyasilerin demeçlerine baktığınızda hani büyüme ve işsizlik, istihdam kaygısı hala orada duruyor. Ve Türkiye'nin de biliyoruz ki yani istihdamı çok sert bir şekilde yavaşlatmayacağı büyüme oranları %4 civarında. Öyle olunca da büyümenin ne kadar düşmesine izin verilebilir ondan emin değilim. Yani bir süre sonra belki yani işsizlik artmaya başlayınca hani kredi tarafında veya maliye politikası tarafında belki bir destekleyici tarafa tekrar geçilerek o şekilde ince ayarlarla bence ekonomi belli bir rayında tutulacaktır. Yani bir yavaşlama olacaktır ama önümüzdeki sene ben hani yine büyümenin %3'leri belki %3'lerin biraz altında ama çok daha aşağılara gideceğini düşünmüyorum.
Bu da aslında enflasyon nereye kadar gidebileceği hakkında da bir mesaj veriyor herhalde.
Çok doğru. Yani enflasyon da yani böyle bir görünüm altında hedeflere gitmesi çok zor. Yani %10, en son biliyorsunuz 14'ten 17,5'a revize edildi. Bu görünüm altında 17,5 çok zor. Petrol fiyatları 50 dolarlara düşer. Yani Brent petrol fiyatları falan olabilir. Yani o tür şeyleri göz ardı etmemek lazım. Yani imkansız değil. Mesela 17,5 gibi bir enflasyon hedefi %3 gibi bir büyümeyle imkansız değil ama her şeyin çok çok iyi gitmesi lazım. Evet. Ama biz bu coğrafyada yaşarken görüyoruz ki yani her şey çok iyi gitmiyor. Yani her zaman bir yerlerden bir sorun çıkıyor, evet.
Biraz daha ihtiyatlı bir senaryo lazım. Bu şartlar altında Merkez Bankası'nın faiz politikası nasıl olmalı? Merkez Bankası ne zaman faiz indirmeli gibi tartışmalar da var. Kaç aydır devam ediyordu aslında. Eylül-Ekim diyenler vardı, Kasım dendi, Aralık dendi. Bir kısım ekonomist önümüzdeki yıla bırakılması gerektiğini savunuyor. Siz nasıl görüyorsunuz?
Ya ben eski bir merkez bankacı olarak hep tabii biraz şahin taraftayım. Yani ortalamayı temsil etmeyebilirim, onu söyleyeyim baştan. Öyle bir dönemden çıktık ki yani Merkez Bankası'nın tekrar itibar tesis etmesi ve güveni sağlaması bu ülke açısından çok çok önemli. Bence ülkenin yani gidişatı ve ekonomisi açısından Merkez Bankası'nın o güveni tekrar sağlaması çok kritik. O yüzden ben olsam hiç işi şansa bırakmazdım. Yani gerçekten enflasyonun düştüğünden, yani daha alt seviyelere düştüğünden emin olduktan sonra bu işi yapardım. O yüzden yani Merkez Bankası bana göre aslında Ocak'tan itibaren Aralık sonundaki ücret ayarlamalarını ve yönetilen, yönlendirilen fiyat ayarlamalarını gördükten sonra hareketini yapsa en azından ters köşede kalmaz diye düşünüyorum. Yani geçen senenin tecrübesini falan göz önüne aldığımız zaman en garantisi o. Öte yandan şunu da söyleyeyim. Enflasyon verileri Merkez Bankası'na faiz indirme gerekçesi oluşturacak. Yani önümüzdeki birkaç ay içerisinde aylık enflasyonlar Eylül'den sonra Eylül, Ekim, Kasım, Kasım ayına geldiğimizde aslında artık son birkaç aylık enflasyon trendi daha aşağı seviyelere düşmüş olacak. Yani düşünün, aylık faiz %4, aylık enflasyon %1,5. Şimdi böyle bir durumda Merkez Bankası'nın faiz indirmek için yeterince gerekçesi var. Dolayısıyla indirebilir. Yani bu yıl bitmeden Merkez Bankası faizi indirimini gerekçelendirebilir. Fakat böyle bir dönemden geçtik ki aslında Merkez Bankası yani bu enflasyon konusundaki ciddiyetini bütün hani piyasaya göstermesi açısından Ocak'tan sonra, yani Ocak ayından itibaren başlaması çok daha iyi olur. Yani çünkü şu anda yabancı yatırımcılar tahvil piyasasına, yani gerçek yatırımcı, real money dedikleri o gerçek yatırımcı bekliyor. Neyi bekliyorlar? Merkez Bankası rüştünü ispatlayacak mı? Yani gerçekten bu enflasyonu düşürüp kendi inisiyatifiyle, yani teknik bir şekilde o kararları alabilecek kapasiteye sahip mi şu anda veya yetiye sahip mi diye onu bekliyorlar. O yüzden Merkez Bankası'nın sıkı durması, yani birkaç ay daha ertelemesi uzun vadeli daha kaliteli sermaye çekeceği için ülkeye, o zaman büyüme de o kadar yavaşlamayacaktır. Bir kazan kazan durumu ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla aslında hani benim gönlümden geçen bu yılı bitirmek ve Ocak'tan itibaren bu işe başlamak. Fakat mevcut veriler ve siyasi arka plana bakıldığında da hani Kasım, Aralık gibi bir faiz indirimi çok olası görünüyor.
Bir de Türk lirası tarafını sormak istiyorum size. TL'de çok tartışılıyor, özellikle ihracatçı tarafında yapılan eleştiriler de var. TL aşırı değerli mi? Bunu sormak istiyorum. Bir de geçtiğimiz ay içerisine baktığımızda önceki aylara kıyasla daha fazla bir değer kaybı yaşandığını gördük. Farklı değerlendirmeler yapıldı. İlk başta kur baskısı mı artıyor diye. Merkezin güncesinde de bu konuyla ilişkili olarak güzel makaleler de yayınlandı. Orada da doğrudan kkm etkisi olarak görülüyordu. Siz hem geçtiğimiz ayki bu değer kaybını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de TL aşırı, aşırı değerli mi? TL'de bir miktar bir değer kaybı yaşanmalı mı? Siz yaşanır mı da? Nasıl görüyorsunuz?
Geçtiğimiz ayı ben sürekli bir trend olarak görmüyorum. Çünkü geçtiğimiz ay ne oldu? Birkaç şey birleşti. Önce bir küresel türbülans yaşandı. O bir tedirginlik yarattı. Ardından KKM'lerin dönüşü Ağustos'a çok yoğunlaşmıştı. Ve Merkez Bankası da işte KKM'den çıkışı teşvik etmek için ilave tedbirler almıştı. Öyle olunca KKM'nin bir kısmı, en az %50'si falan yaklaşık, yani %50'ye yakın kısmı dövize döndü. Ve arka planda da işte bir takım dedikodular çıktı. İşte ekonomi yönetiminde değişiklikler olacağına dair. Bütün bunlar birleşince aslında biraz döviz talebi arttı. Ama merkez ona şöyle karşılık verdi. Yani bir miktar dövizin gidişine izin verdi, biraz da döviz sattı. Yani seviyeyi savunmadı. Bence bu doğru bir politika. Bir zamanlar çünkü seviyeyi savunuyorlardı. Mesela orada çok ciddi problem yaşanıyordu. Şimdi öğrenildi. Yani Türkiye epey bir deneyim kazandı yani döviz kurunu yönetme konusunda. O deneyim de şu anda kullanılıyor. Yani Türk lirası çok değerli mi diye baktığımız zaman ben birkaç tane göstergeye bakıyorum. İşte aynı fiyatları yurt dışıyla kıyaslıyorum. İşte bir McDonald's endeksine bakıyorum. Ama yeme içme konusunda dikkatli olmak lazım. Çünkü sosyal medyada biliyorsunuz herkes şeyi koyuyor. İşte ben gittim şurada şu kadar şey yedim, Türkiye'de yesem işte yarı iki katına yerdim falan. Gerçekten de yeme içme ve konaklama konusunda Türkiye pahalı oldu. Ama bütün ekonomiyi temsil etmeyebilir o. Çünkü bizde et fiyatları arz yönlü faktörler nedeniyle dünyaya göre çok daha hızlı arttı. O yüzden onları temizlemek gerekiyor. Mesela alternatif olarak kafe latte endeksine bakıyorum. Bütün dünyada hani küçük kafe latte fiyatına baktığınız zaman mesela Türkiye hala pahalı olmayan, yani düşük grupta yer alıyor. O yüzden biraz karışık işler. Bütün her şey dönüp dolaşıp dış dengede bitiyor. Bazı insanlar diyor ki ya cari açık kapanıyor bu arada. Cari açık kapandığına göre TL'de çok değerli değildir diye düşünüyorlar. Kısmen doğru ama kısmen de cari açığı kapatan faktörlerin ne kadar sürdürülebilir olduğunu da düşünmek lazım. Yani mesela enerji fiyatlarındaki düşüş ne kadar kalıcı? Veya krediyi her zaman bu kadar sıkabilir miyiz? Yani sürekli krediyi bu kadar sıkabilir miyiz? Bilmiyorum. Yani dolayısıyla bizim bir hesabımız var. Geçen sene bir makale yazmıştık. Şuna bakıyoruz. Cari açık normal koşullarda nereye doğru gidiyor Türkiye'de? Ve sürdürülebilir cari açık nedir? İkisi arasındaki farkı döviz kuru kapatsaydı ne kadar TL'de değer kaybı gerekirdi diye. Yani Türkiye'nin cari açığını uzun vadeli sürdürülebilir norm cari açığa götürecek olan döviz nedir, kur nedir diye sorduğunuz zaman çok da büyük bir şey gereği görmüyoruz. Yani kurda artış gereği görmüyoruz. Yaklaşık %10-15 civarında bir fark var. Yani öyle aşırı miktarda değil. Bu temel soru şu, bu sürdürülebilir mi? Yani TL bir miktar değerli bir şekilde gidebilir mi diye. Bence gidebilir. Yani geçmişte bu dönemlerin çok uzun sürdüğünü gördük. Cari açık nispeten dış faktörlerin de desteğiyle düşük olduğu sürece ve Merkez Bankası da sıkı para politikasını ve kredi politikasını devam ettirdiği sürece aslında döviz kurunu kontrol edebilirler. Ama bir noktadan sonra buradan bir çıkış da gerekecek. İşte o çıkış noktası ne zaman olacak? Muhtemelen işte 2025'in ikinci yarısından veya sonlarından itibaren tekrar bir seçim takvimine doğru girilirse, öyle bir durumda bir genişlemeci politika ortaya çıkarsa işte o düzeltme gerçekleşebilir. Ama kısa vadede mevcut ekonomi yönetimi ve mevcut politikalar sürdüğü müddetçe aslında döviz kurunda da bir şok beklemek için bir sebep yok.
Peki biraz değindiniz ama açmak için ayrıca da sorayım. TL değerlenirken dış açık azalıyor. Buradaki mekanizma nasıl işliyor?
Yani birkaç faktör var. Dediğim gibi dış dünya çok önemli. Çünkü biz emtia ithalatçısıyız. Yani ham madde ithalatçısıyız ve bu ham madde içerisindeki en temel bileşen enerji. Ama sadece enerji değil, işte tarımsal emtia var, değil mi? Ana metal var. Yani birçok emtia ithal ediyoruz. Dünyada ekonomik yavaşlama sebebiyle emtia fiyatları çok hızlı artmıyor. Ve Çin'de de arz fazlası ve iktisadi anlamda nispeten daha yavaş büyüme dönemine girdiği için emtia fiyatlarının baskılandığı bir dönem var. Bu bizim işimize yarıyor. Yani bir kere. Enerji ithalatımız bir ara 90 milyar dolarlara çıkmıştı. Yani yıllık bazda. Şimdi 60 milyar dolarlara, belki de daha altına inecek. Yani oradan çok ciddi bir düzeltme geliyor. Altın tarafına baktığımız zaman biz muazzam altın ithal eden bir ülkeydik. Yani bir ara 30 milyar doların üzerinde ithalat yapıyorduk altında. Şimdi o da düşüyor. Niye düşüyor? Birincisi dolarizasyon azaldı. Yani Türkiye daha normal bir para politikası uygulamaya başlayınca altın talebi düştü. İkincisi de altın ithalatına kısıtlama getirildi. Bu yollarla şimdi altın ithalatı da normalleşmeye başladı. Dolayısıyla enerji ve altın katkısı çok çok büyük. Yani en az 30 milyar doları oradan geliyor zaten. Daha da fazlası. Geri kalanı nereden geliyor? Geri kalanı da iş talep yavaşladığı için, krediler kısıtlandığı için kredilerle ithalat arasında da çok güçlü bir ilişki var. Çünkü o finansman yapılamayınca ithalat da yapılamıyor. Ekonomi yavaşlayınca ithalat yavaşlıyor. Bütün bunların bileşimi olarak bakınca da cari açıkta çok ciddi bir düzeltme görüyoruz şu anda. Bunun ne kadarı kalıcı, ne kadar geçici diye baktığımızda bir kısmı kalıcı. Yani enerji fiyatlarındaki düşüşün bir kısmı kalıcı görünüyor. Para politikasının düzelmesinden kaynaklı altın ithalatındaki normalleşme de bence kalıcı. Ama büyümedeki ivme kaybı tekrar büyüme başlayınca geri gelecek. Dolayısıyla yani cari açık konusunda bence baktığınız zaman mevcut ekonomi programının aslında en etkili olduğu kısım dış dünyanın da desteğiyle cari açık tarafı diyebiliriz.
Bunun Türkiye'nin kredi notuna etkilerini geçtiğimiz süreçte gördük. En son Fitch'in de kararını gördük. Kredi derecelendirme kuruluşları genel olarak hızlı bir şekilde Türkiye'de not arttırımına gitti. Dış açıktaki, cari açıktaki bu beklentiler, gelişmeler bu not arttırımlarının devam etmesine yol açar mı? Sizin beklentiniz nedir?
Not artırımlarının önemli bir kısmı cari açıktaki düzeltmede, cari dengedeki düzeltmeden geldi. Çünkü biliyorsunuz derecelendirme kuruluşlarının asıl baktığı şey Türkiye'nin döviz cinsinden borçlarını ödeyip ödeyemeyeceği. Onun da en önemli bileşenleri nedir? Dış denge, rezervler kısmı, sermaye akımlarının kalitesi. Dolayısıyla mevcut uygulanan programın en etkili olduğu bölümde zaten dış denge olunca ve rezervler tarafı olunca not artırımları hızlı bir şekilde geldi. En son kararında Fitch dedi ki tamam, yani ben bunu görüyorum, olumlu gelişmeleri gördüm, notunuzu da belli bir yere getirdim ama görünümü durağana çevirdi. Bu ne demek? Diyor ki Fitch, tamam ben olumlu gelişmeleri gördüm ama bunun sürdürülebilirliğine dair bazı tereddütlerim var. Dolayısıyla bakacağım, sabredecek misiniz? Yani yeterince sabredip de işte büyümedeki yavaşlamaya tahammül edip enflasyonu düşürebilecek misiniz? Ve dış dengedeki düzeltmeyi kalıcı bir hale getirirseniz eğer, o zaman tekrar yola devam ederim, notu artırmaya devam ederim diyor. Dolayısıyla bir müddet ara vermiş gibi görünüyor. Yani önümüzdeki sene eğer sabredersek biz, dış dünyanın da desteğiyle belki bir not artırımı daha olabilir gibi görünüyor. Ama ondan sonrası daha yapısal tedbirlere bağlı.
Onlar için de şu an ilerlemiyor diyebiliriz herhalde, değil mi?
Yani o tarafta çok fazla ilerleme yok. Yani özellikle kurumsal taraf çok önemli. Yani merkez, mesela çok söyledik bunu, yani tekrarlamak istemiyorum ama Merkez Bankası'nın yöneticilerinin mesela görev süresi, yani daha doğrusu görev güvencesi meselesi. Yani bunu çözebiliriz, yani çok zor bir şey değil. Ama bir şekilde tercih edilmiyor. Yani burada da pek bir adım atılmayacak gibi görünüyor. Veya işte biliyorsunuz halkın önemli bir kısmı resmi istatistikler konusunda kaygıları var. Özellikle enflasyon ölçümüyle ilgili. Yani her ne kadar ben kişisel olarak enflasyon ölçümünün son bir yıl içinde önemli ölçüde düzeldiğini düşünsem de halkın algısı hala orada duruyor. Dolayısıyla orada da yani TÜİK'in kurumsal yapısına ilişkin bir takım şeyler yapılabilir. Veya verileri dışarıdan bağımsız bir kurul tarafından incelenebilir. Ya bu tür adımlar bence güven sağlamak açısından ve programın sahiplenirliği açısından önemli. Ama o tarafta maalesef çok fazla şu ana kadar bir gelişme yok.
Hakan Bey, çok teşekkür ederim. Değerli görüşlerinizi aktardınız, vaktinizi ayırdınız.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun.